Ziyaretleriniz sırasında yaptığınız açıklamalara atıfta bulunarak bazı medya organlarında altılı masanın öneminin kalmadığını vurgulayan bir takım haberler yapıldı.
Evet.
Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz öncelikle ve tekrar sormak gerekirse altılı masa dağılır mı? İttifaklar, ittifakların önemi kalmadıysa altılı masaya ihtiyaç kalmadı mı anlamına geliyor.
Şimdi tabii her konuyu bir yönüyle anlatmak, bir yönüyle de istismar etmek mümkün. İttifakların eskisi kadar önemli olmadığını söylemiştik. Bunun sebebi de iktidarın bu konuda yaptığı değişiklikler. Ancak bunun hiçbir faydası yok, bunun hiçbir önemi yok demedik. Altılı masa çalışmaları bundan sonra da devam edecek. İster istemez bir dayanışma içinde bizim burada derdimiz ille de bir şeyler yapmak, iktidar olmak vesaire değil. İlk kademede. İlk kademede bu sistemi değiştirmek. Başkanlık sistemi istismara açık bir sistem. Tek kişinin dediği oluyor. Başka kimseyle müzakere edilemiyor. Meclisin önemi kalmadı. Halbuki biz bunu yeniden değiştirmek, tek kişiye her şeyi endekslememek, mutlaka bir istişare kurumunun olmasını temin etmek arzusundayız. Bu ittifaklara imkan veren değişiklikler yapılmadan önce de zaten biz bir araya gelip bu konuları görüşüyorduk. Referanduma giderken de bir araya gelmiş, bu referandumun faydalı olmadığını, geçmemesi icap ettiğini söylemiştik. Ama milletimiz o zaman pek iltifat etmedi bizim söylediklerimize. Şimdi herkes, büyük bir çoğunluk görüyoruz ki ittifaklar bu memlekete bugünkü haliyle büyük bir fayda sağlamıyor. Ama hiç ittifak olmayacak mı? Meclise çoğunluğunuz olmazsa mecbursunuz birçok siyasi parti bir araya gelip bir hükümet kurmaya. Bugün için bu da bu manaya geliyor zaten. Onun için Altılı Masa'nın toplantıları da bu hafta sonunda bildiğiniz gibi bizim ev sahipliğimizde yapılacak. Bu devam edecek kanaatindeyim. İnşallah memleketimizde hayırlı bir değişiklik, hayırlı bir gelişme olur diye ümit ediyorum ben. Kimse bir kelimenin hemen alıp çarpıtılmasını yaparak buradan bir şeyler çıkarmaya, yanlış neticeler çıkarmaya teşebbüs etmemeli diye düşünüyorum.